Herkese merhaba. Güneşli günlerime hoş geldiniz. Güneşi uyuttum. Şimdi dışarıdaki işlerimi halledeceğim. Kargolarım var. Ay, koşa koşa kargoya gideceğim. Ondan sonra postaneye gideceğim. Yine ufak bir kargom var gardıroptan. Güneş'in bebeklik ayakkabısını sattım. Ondan sonra pazara uğrayacağım. Pazardan bir şeyler bakacağım. Sonra çarşıda bir ayakkabıcı var. Orada bir vitrinde bir ayakkabı beğendim. Ee, ona bakacağım. Eğer numarası varsa onu alacağım. Güneş uyanmadan inşallah işlerimi halledip hemen eve döneceğim. Şimdi kaçtım. Evet. Kargomu verdim şimdi. Şuradan kaçabilir miyim ben hemen? Hemen şuradan. Hemen kaçayım abi. Hemen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok kibarsınız. <laughs> Hemen <laughs> hemen kaçtım. Yoksa çok dönecektim. Evet, kargolarımı teslim ettim. Şimdi postaneye doğru gidiyorum. Ee, gardırop uygulamasının kargosu var. Ondan sonra pazara gideceğim. Oh, resmen bahar gelmiş. Hatta yaz havası bile var diyebilirim. O kadar güzel bir hava var ki. Şunu takacağım. Gözlüksüz duramıyorum kesinlikle. Gözlerim sulanıyor. Ee, hafta başı da İstanbul'a gidiyoruz. Yıldırım'a dedim ki bu sefer gitmişken yani bir iki günlüğüne koşa koşa gitmeyelim. Şöyle biraz uzun kalalım. Çünkü ben İstanbul'u özledim. Ee, Bostancı'yı özledim. Eski mahallemi özledim. Ee, yani kızımla sahile gitmek istiyorum. Bağdat Caddesi'nde yürümek istiyorum. Bağdat Caddesi'ni özledim. A V M'leri özledim. Ee, Suadiye plajına gitmek istiyorum. Güneş orada biraz Denizle, kumla oynasın, haşır neşir olsun istiyorum. Anneme gitmek istiyorum. Annemin mezarına gitmek istiyorum. Yani gitmek istediğim çok yerler var. Ee, arkadaşlarım var, onları gitmişken görmek istiyorum falan filan. Yıldırım dedi ki ama şimdi yirmi üç Nisan arifesi. Biliyorsunuz Yıldırım parti süsü toptancısı, oyuncak parti süsü, kırtasiye toptancısı. Şimdi de yirmi üç Nisan arifesi, benim de işlerim yoğun olur, benim de dönmem gerek. Dedim ki yani eskiden nasıl dedim bizim evimizden İstoç'a gidiyordum. Farz et ki dedim öyle yine o şekilde dedim yapalım. Kayınvalidem Ayvalık'ta. O yüzden kayınvalidemin evi şu anda boş. Ev müsait yani. Kayınvalidemin evinde kalacağız. Dedim ki farz et ki biz yine orada oturuyoruz ve sen İstoç'a gidiyorsun işe. İyi tamam peki dedi. Zaten dedi çok yoğun gitmeyeceğim dedi. Gidersem dedi hani bir iki kere giderim dedi. Tam o şekilde yapalım o zaman dedi. Yani bu sefer İstanbul'da biraz fazla kalacağız. Çarşı tıklım tıklım. Bugün bir de pazar var. Bakalım arabayı nasıl, nereye park edeceğim. Meydan da kalabalık. Kızılay'ın aracı gelmiş yine. Kan bağışı için geliyor araçlar. Şöyle. Durum bu canlarım. Görüşürüz.
Pazarda işlerimi bitirdim. Şimdi postaneye gidiyorum kargomu vermeye. Ah, hava çok sıcak ve bu aralar çok kalabalık. Bu arada çok güzel bir telefon görüşmesi yaptım. Ee, Sevil'i tanıyorsunuz zaten. Beni eski takip edenler bilirler Sevil'i. Ah, yarın bana Sevil geliyor yatıya. Cumartesi gününe kadar benimle kalacak. Ee, cumartesi günü eşi gelip alacak. Ah, yarın Yıldırım İstoç'a gidiyor. Yarın büyük bir ihtimal Çatalca'da takılırız. Ondan sonra da e, yarın ne? Cuma. Ah, bir gece kalacak sadece. Ah, iki gece diye düşünmüştüm. Ertesi günde e, arabayı alırım, gezeriz diye düşünmüştüm. Neyse belki akşam gelir kocası ya. Cumartesi akşam gelir belki, belli mi olur? Ya da kocası da gelir, o da kalır bir gece. Pazar günü dönerler. Neyse kandırırız bir şekilde, yaparız bir şeyler. Durum bu. Hava çok güzel. Resmen yaz gelmiş. Ah, şu postanedeki işimi de halledeyim hemen. Ondan sonra bir ayakkabı bakacağım. Bu arada biz İstanbul'a gideceğiz diye ben pazardan sadece çilekle kendime iki tane tişört aldım. Ve şimdi Sevil gelecek. Buzdolabını dedim boşaltayım. Çünkü şey, Ne derler? Yani İstanbul'a gideceğiz. Buzdolabının fişini çekeyim. O arada o da dinlenmiş olsun. Çünkü ben şalteri falan kapatıyorum evden. Uzun süreli gideceksem şalterleri kapatıyorum. O yüzden buzdolabında bir şey bırakmayayım istedim. Neyse şuradan yine ne de olsa çarşıdayım, bir şeyler alırım. Postaneye geldim. Kargomu vereyim. Görüşürüz. Güneş ilk defa dondurma yiyor. <laughs> Sına bak. Sevdin mi anneciğim? Oh. <laughs> Ha, hoşuna gitti mi? Oh. Güzel miymiş? Dondik. Ağzına burnuna. Oh, çok sevdi. Heh, şöyle.
Dedim ya, gerek kalmadı artık. Gerçeği öğrendim. Benimle alay eden Yalçın Bey değil, kaderimmiş.